için
Bu doğru söylüyor
Milan,
önemli olan o.
ya.
Milan ona geleceğiz tabii ki.
Bak bayrağımızın
Geleceğiz.
Fenerbahçe zaten konuşacağız.
rengi ya. Bayrağımızın rengi bu var. Ne sarı lacivert ne sarı kırmızı. Biz buyuz ya.
Fenerbahçe dün akşam değil onda Fener,
Ve bordo mavi olmuş gibiyim böyle.
Sen sen benim
Fenerbahçe bir önceki akşam Oğuz abi sözünü kesiyorum, kusura bakma lütfen.
estağfurullah gel kardeşim söyle.
Belki konferans ligini kaybetti ama Arda diye çok müthiş bir futbolcu artık tamamen kazandı. Ya o nasıl bir şey ya?
Kazandı yetmişten sonra oyuna girdi be abi.
Ama o abi yirmi dakikada neler yaptı
Yani
Ama sana bir şey söyleyeyim mi?
ya?
ayıp ya.
Neler yaptı ama ya?
Vallahi billahi ayıp ya.
Allah nazardan saklasın ya Rabbi.
Şu kırk, kırk numarayı bir verir misiniz? Şeye rica edeceğim.
Ne var?
Bir verin görelim de bak.
kırk ne? Verelim bir kırkı. <laughs> Ya bir şey söyleyeceğim.
Ama hayır biraz biraz
Deniz hocam bak içimizde bir normal sen vardın. Bak Deniz hocam.
Sen seni de
biraz biraz bakımsız kalmış Ömer Bayram <laughs> karşısında.
Bak Deniz hocam. Deniz hocam içimizde bir sen vardın. Nerede Ömer Bayram mı yazıyor orada ya? Ya bir şey söyleyeceğim.
Ya bu kadar böyle söylenmez.
Karşısındaki abi.
Bir şey iddia edebilir miyim?
<laughs> Ama adama Traore de
Bak bugün ayın kaçı Emre?
Abi.
gerçekten böyle abi. Bu ne ya?
yirmi altı Şubat Cumartesi. Bir saniye, yirmi altı Şubat Cumartesi.
Abi. Ben maçların, maçların Torrent'in hatırına çok farklı bitmeyeceğini düşünüyorum.
Ben
Torrent rica edecek fazla atmayın diye. Üçer üçer yerler gelirler abi. Tıpkı Fenerbahçe'nin Slavia Prag'dan yediği gibi.
yirmi altı Şubat Cumartesi söyleyeyim mi sana?
Bak bak eşleşme böyle, maç bitiminde az önceki resim gibi olacak.
yirmi altı Şubat Cumartesi.
Maç bitiminde o kadar terleyecek ki Ö- Ömer Bayram.
yirmi altı Şubat Cumartesi. yirmi altı Şubat Cumartesi saat sıfır sıfır kırk altı.
Bir deri bir kemik.
Galatasaray Barcelona'yı eleyecek.
Bir baksana ateşi var mı?
Ama bak bu hareketi sana ısırttırırım.
Çember daralıyor.
Bak bu hareket sen bile inanmıyorsun he.
Esas buna sor ne içiyor gelmeden.
Hayır, ben fikrimi söyleyeceğim.
Bir daha söylüyorum.
Söyleyeceğim.
yirmi altı Şubat Cumartesi iki bin yirmi iki saat sıfır sıfır kırk yedi. Bışar Özbey pis pis gülüyor. İlk defa bana pis pis gülüyor.
Ben mi?
İlk defa hayatında
Tövbe
O zaman ben de
doğduğundan beri.
haddime değil.
sana söylüyorum yirmi altı Şubat iki bin yirmi iki.
Galatasaray Barcelona'yı eleyecek.
Galatasaray Barcelona gol bile atamayacak. Ben de sana
Bir daha
Bak bir şey söyleyeceğim.
söylüyorum.
söylüyorum. Galatasaray ilk maç nerede?
Orada. Camp Nou.
Barce- Camp Nou'da. İlk maç Camp Nou'da on Mart'ta.
Deplasmanda.
on Mart, on yedi Mart.
on yedi Mart'ta İstanbul'da Galatasaray Nef Stadında Barcelona'yı eleyecek, yine tarih yazacak.
Şimdi bir ekleme yapacağım sana.
Ekle.
Eğer, eğer hayır, Camp Nou'da çok anormal bir şey olmazsa, burada on yedi Mart'ta elli iki bin beş yüz kişi öyle bir atmosfer, öyle bir statla karşılaşırlar ki akıllarını alırız onların burada.
Bak hemen gaza geldiler.
Yeter ki birinci maçtan iyi çıkalım.
Adamlar yüz bin kişi oynuyor be abi.
Fark etmez. Sayı önemli değil.
Emre.
Eski Ali Sami Yen'de yirmi üç bin kişiyle Maldini dedi ki ben bir şarkının otuz bin kişi tarafından aynı anda söylendiğini ilk kez duydum dedi. Bana kimse bu statta
Sa sayende
Başka ne var?
otuz bin kişi olduğuna inandıramaz
Oğuz abi. <laughs>
yirmi beş.
dedi. Galatasaray taraftarı elli bin kişiyle beş yüz bin kişilik ses çıkarıyor orada.
Ne var?
Hayır gerçekten de öyle.
Sa
Sahanın içerisindeyken bak birine seslendiğin zaman duya, duyuramıyorsun.
Ya.
Ali Sami Yen öyle. Eski, eskisinden bahsediyorum.
Ali Sami şimdi, şimdi de öyle.
Şimdiki de akustiği ama yardımcıyla konuşuyorduk Bışar maç yönetirken ne dediğini anlamıyor. Bak ağzının içinde mikrofon. Bir şey
ya yardımcıya
Ertem bir yirmi beşi verdirsene.
anlatmaya çalışıyorsun anlamıyor.
kullanamıyorum. Yardımcıya
Emre yirmi beşi istedi.
O derece
kullanıyorsun ha.
Şimdi bak bak.
inanılmaz bir atmosferi var.
Emre yirmi beşi istiyor.
Bak şimdi. Bak şimdi buradan üzerinden gideceğiz abi.
Galatasaray'ı bekleyen fikstür beş Mart Konyaspor deplasman, on Mart Barcelona deplasman, on dört Mart Beşiktaş, on yedi Mart Barcelona.
Bu ne abi? <laughs> Bu nasıl bir fikstür ya?
Ya niye gülüyorsun?
Bu nasıl bir fikstür? beş, dört, beş günde bir, dört günde bir
Sakın ya.
Ga Galatasaray
oynanan maçlara bak.
Ben sana bir şey söyleyeyim.
dört dört maçta.
Gel, gelsene. Bak şimdi Ertem normalde şunu yapar.
Oo.
Der ki işte buradan kaç puan alır, kazanır mı kaybeder mi falan.
Söyleyeyim mi? beş Mart Konyaspor'a yenilir.
Ben hayır değiştiriyorum. Başka yapacağız.
Beşiktaş'a yenilir, Barcelona'yı eler.
Hayır ben de sana şunu söylüyorum.
Ne gülüyorsun?
Bu sefer değiştiriyoruz.
Komik mi? Çok mu komik? Bak çember daralıyor.
Bu sefer değiştiriyoruz. Değiştiriyoruz. Ne yapacağız biliyor musun?
Aa, programın ismi söyleyeyim.
Kaç gol yer şu dört maçta?
Çember daralıyor.
Güzel. <laughs> Çok güzel abi.
Kaç gol yeri tutturamayabilirsin.
Efendim? Kaç gol yer var?
Kaç gol atarı tutturabilirsin.
Ya yapma. Tam ekran versenize. Oğuz abi.
Efendim.
beş Mart Konyaspor deplasman.
Galatasaray kazanır.
on Mart Barcelona deplasman.
En kötü beraberlik.
on dört Mart Beşiktaş.
Yeneriz.
on yedi Mart Barcelona.
Tur atlayacağız.
Abi sen Real Madrid'li misin?
Galatasaraylıyım.
Bu, bu, bu Galatasaray'ı bekleyen fikstür, Real Madrid'i bekleyen fikstür değil.
Bak bir şey diyeyim. Ga Galatasaray Galatasaray şu dört maçta on golden aşağı yesin.
Biliyorum.
Ha onu hesaplayalım.
Bak on golden aşağı yesin ben bir
Bak Konya
İddia ediyorum buradaki en kolay maçı Barcelona maçı.
daha.
Ko-
Göreceksiniz.
Bak Galatasaray
Konya'dan iki yer. Barcelona'dan altı yer etti sekiz.
Erdem de öyle diyor.
bak
Beşiktaş'tan dört yer etti on iki. Barcelona'dan bir beş daha yer on yedi gol yer
Ga
Kaç gol atar?
Galatasaray.
Kim?
Kaç gol atar dört maçta
Hocam ben
on yedi gol yer
toplam?
onu bilmem.
Galatasaray.
Nerede ya? Bir dakika.
Bak Galatasaray on golün aşağısında yesin, ben bir daha hayatımda ceket giymeyeceğim.
Aha. Ben,
Aha.
Kimden on gol? Kimden on gol?
Yalnız bir dakika, sen de işi
ben
Kimden on gol? Bir
biliyorsun ha.
atlet giymeyeceğim.
dakika. Kimden on gol?
Güzel güzel.
Bir dakika. Kimden on gol?
Dört takımdan on golden aşağı yesin, bir daha hayatımda ceket giymeyeceğim.
Dört maçta toplam diyor. on golden aşağı. Yazın bunu.
Bir daha söyler misiniz?
Tarihi atın.
Fikstürü bir daha verir misiniz? Fikstür diyorlar ya, fikstür.
<laughs> Kikistür.
Fikstür. Fikstür.
Kölün.
<laughs> Kölün, kölün, kölün. Galatasaray'ı bekleyen fikstürde beş Mart'ta şunu söylüyor Bışar Özbey. Konyaspor'a iki sıfır yenildi diyelim.
Evet.
Barcelona'ya iki sıfır yenildi diyelim.
Evet.
Beşiktaş'a iki sıfır yenildi diyelim. Barcelona'ya dört sıfır yenildi diyelim.
Evet.
Öyle mi diyorsun yani?
Aynen öyle. En az on gol yiyecek.
Aynen öyle.
Ben on yedi dedim.
Ben de diyorum ki bak bir daha söylüyorum.
En
Konyaspor Beşiktaş maçlarını bilmem. Ama Galatasaray Barcelona'yı, ben konuşuyorum da Bışar Özbey niye ekranda onu anlamadım ben. Galatasaray Barcelona'yı yüzde doksan dokuz nokta dokuz eleyecek.
Galatasaray eler.
Ayın kaçı bugün Oğuz abi?
Ben şey ben bir şey söyleyeceğim.
yirmi altı.
Ben bana afakanlar bastı. Ben ya bara gideyim, bir bara gideyim ben abi.
Bir bara gitsen.
yirmi altı.
Çünkü bana afakanlar bastı.
Bara bara vardım.
Bir, bir var gel.
Bunlar bir tuhaf tuhaf konuşmaya başladınız abi. Ben böyle bir şey görmedim.
Galatasaray Barcelona'yı eleyecek.
Vallahi tuhaf tuhaf konuşuyorum.
Katılıyor musun Oğuz abi?
Bunlara ne veriyorsunuz?
Yüzde yüz katılıyorum.
Ne içiyor arkadaşlar bunlar?
Yani ben şöyle katılmıyorum.
<laughs> Çok rahatsız oldu baksana gidiyor.
Galatasaray'ın teknik direktörü eğer Torrent değil de Fatih Terim olsaydı katılabilirdim.
<laughs>
Niye? Şampiyonlar Ligi grubunda deplasmanda gol yememiş bir Galatasaray var. Mağlup olmamadan gruptan çıkmış bir Galatasaray var ama
Ya
Şey UEFA Avrupa Ligi'nde.
Torrent kendisi inanmıyorken, kendisi bile inanmıyorken bu, bu şekilde
şimdi öyle öyle
Bir dakika Bışar Özbey'e soralım bir.
düşünmek mümkün değil yani.
Bışar Özbey katılıyor musun?
Senin söylediğini katılıyorum.
Evet. Af işte işte işte
Evet.
vallahi bu şey ne oldu birdenbire ya?
bravo.
Evet. Gülmekten katılıyorum.
<laughs> Bak şimdi.
<laughs>
Emre Bol'a gidelim abi. Emre Bol'a. Emre Bol'a gidelim. Emre Bol'a gidelim.
<laughs>